Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Antalya Elmalı'dan sektörün lider firması ÖZEKİNTAŞ'tayız. Yanımızda firmamızın ortaklarından ve aynı zamanda sahibi beyefendi Ahmet Tekin bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ahmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ederiz.
Şimdi şantiye sahasındayız. Büyük bir yerdeyiz. Öncelikle burası kaç metrekare bir yer?
Burası dört metre.
dört bin metrekare bir alanda sizle röportaj yapıyoruz. Peki şimdi ÖZEKİNTAŞ'ın hizmetlerini konuşacağız ama ben size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. Ahmet Tekin kimdir ve sektöre nasıl giriş yaptınız?
Ahmet Tekin bin dokuz yüz altmış bir doğumlu.
Kütah Kütahyalısınız değil mi?
Tavşan, Tavşan, Kütahyalıyım. bin dokuz yüz doksan altıdan beri de bu Elmalı'da görev ikamet ediyorum.
İkametgah ediyorsunuz. Bu işi nereden öğrendiniz? Nereden başladı?
Bu bizim ata mesleğimiz, baba mesleğimiz.
Babanızın yanında yetiştiniz, öğrendiniz bu işi.
Evet, babamızın yanında yetiştik. doksan altı senesinden beri de burada devam ediyoruz.
Burada devam ediyorsunuz. Gayet güzel. Peki neler yapıyoruz burada bu sahada?
Burada işte beton parke, bordür işleri, beton elemanları, tüm işlerini yapıyoruz.
Yani betonla ilgili aklımıza gelebilecek her şeyi.
Döküm, döşemesi, evet, evet her şey.
Burası lokasyon olarak neresi? Elmalı'nın neresi burası?
Burası e, belediye şantiye alanı.
Belediyenin şantiye alanı mı? Elmalı Belediyesi'nin şantiye alanının içerisinde yeriniz var.
Evet, şantiye alanı. Evet.
Peki burada ekipmanlarınız var. Neler yapıyor bu makineler?
Makinelerimiz işte e, beton parke elemanlar hepsinin dökümünü, evet,
Yani harcı karıyoruz, koyuyoruz. Makine onu çıkarıyor mu bir şekilde değil mi?
çıkarıyor, evet, imal ediyor, imal ediyoruz. Evet, evet kaldı.
Kalıp halinde. Günde kaç tane üretim anlamında bir sayısal bir şey var mı?
Günde işte bizim istediğimiz zaman e, bin iki yüz metrekare taş basabiliyoruz günlük.
Taş çıkarabiliyorsunuz.
Tabii.
Sonra bunlar ne yapıyor? Dışarı diziliyor.
Bunlar dışarı dizilip sulaması yap-, yapılıyor.
Sulanıyor. Kaç gün duruyor böyle?
Bu şekilde işte bir hafta falan kalıyor.
Bir hafta duruyor, sertleşiyor. Sonra onları ne yapıyoruz?
Sertleşiyor. Ondan sonra aynı şekilde iş yerine naklediyoruz.
Paketleme mi? Yani nerede çalışıyorsanız oraya götürüp işlemlerinizi yapıyorsunuz.
Evet, orada. Evet, kendi arabalarımızdan anahtar teslim.
Peki kaç aracımız var?
Aracı olarak üç tane büyük aracımız var.
Evet, kepçemiz var.
İki tane kepçemiz var.
Küçük araçlarımız da var.
Küçük araçlarımız var. üç dört tane.
Kaç eleman var yanınızda çalışan?
Şu anda on yedi on sekiz tane eleman var çalışanımız.
Geniş bir kadroya sahipsiniz. Peki siz ihalelere girebiliyor musunuz? Hangi işleri yapabiliyorsunuz?
Tüm Türkiye çapındaki ihaleler hepsine girebiliyoruz. Evet.
Girebiliyorsunuz. Ne işlerini alıyorsunuz ihalelerde?
Beton, evet, belediye ağırlıklı.
Belediyelerin herhalde ağırlıkta. Altyapıyla ilgili herhalde.
Üst yapıyı işte bu beton parke, döşeme işlerini hepsini alabiliyoruz.
Üst yapı. Bunların hepsini alabiliyorsunuz.
Evet.
Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Önem verdiğiniz konu nedir? Sonuçta bu esnafsınız.
Yaptığımız için her zaman arkasındayız yani devamlı Yaptığımız işin başındayız kendimiz.
Arkasındasınız, güveniyorsunuz işinize.
Evet, güveniyorum. doksan altı senesi, senesinden bu yana da yaptığım işlerin her zaman arkasındayım.
Yani dile kolay, çeyrek asırı devirmişiz.
Evet.
İnsanlar size güveniyor, sizi tanıyorlar, biliyorlar bu işinizi iyi yaptığınız için.
Evet. Evet.
Peki hedeflerinizde neler var işinizle ilgili?
Hedeflerimiz işte nasip olursa büz makinesini şey yapmak, kurmak.
Evet. Aldınız mı bunu?
Şu anda almadık da alacağız, nasip, nasip olsa alacağız inşallah.
Alacaksınız. Büz makinesi. Ne yapacağız?
Evet.
Büz mü yapacağız?
Büz imal edeceğiz.
Başka neler düşünüyorsunuz?
Makinelerimiz bunları da biraz daha büyütmeye e, hedefliyoruz.
Biraz daha ekipmanlarınızı büyütüp, genişletip daha kaliteli, daha iyi hizmet adına e, konuklarınıza yardımcı olacaksınız.
Evet, evet. Yapmak için
Peki hizmetler nereye kadar gidiyorsunuz bu bölgede ağırlıkta?
bu bölgede ekseri en şey belediyenin işlerini yapıyoruz.
Elmalı'da değil mi?
Elmalı Belediyesi'nin.
Şu anda da devam ediyor herhalde çalışmalar.
Şu anda yeni bir ihalemizi aldık işte, nasip olsa başlıyoruz.
Şimdi ekranları başındaki izleyicilerimiz izliyorlar çalışmalarınızdan örnekleri.
Evet. Evet.
O devam ediyor.
Şu anda devam ediyoruz.
Başka nerelere gidebiliyorsunuz yakın?
Bu yakın ilçelere hizmet verebiliyoruz.
Kaş var, Finike var, Kumluca var, Demre var.
Finike var, Demre var, Korkuteli, Korkuteli var.
Bu bölgelere
Bir de bu Elmalı'nın tüm esnaflarına, özel özele hepsini yapıyoruz, evet.
hepsini. Yani özel işler de yapıyorsunuz. Yani işte adam eviyle ilgili, çevre mizampajı ile ilgili bir şey değil mi?
Çevre düzenleme işlerini, evet.
Sizden talep ettikleri zaman siz onları hazırlayıp kendilerine sunuyorsunuz.
Evet. Kendimiz yapıyoruz yani. İmalat ne?
Kendiniz de yapıyor musunuz?
Tabii imalat ne yapıyoruz biz?
Hem imalat var,
Anahtar teslim, komple anahtar teslim.
anahtar teslim işler yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Gayet güzel. Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Öz Ekintaş'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Beni destekleyen tüm şeylere teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Yani sizi destekleyen, tercih eden kişi, kurum değil mi? Sonuçta siz resmi yerlerle de çalışıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Belediye başkanlarımız sizi tanıyorlar, biliyorlar. E, kişi bazlı esnaf abilerimiz sizi tanıyorlar. Herkese teşekkür ediyoruz.
Hepsine çok çok teşekkür ediyorum bizi desteklediler için.
Peki. Gayet güzel. Ben de size teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Size ekip arkadaşlarınızla birlikte firma ortağımız Ahmet Özbay değil mi?
Evet.
Beyefendi ile birlikte başarılar diliyorum. İnşallah o hedeflediğiniz noktalara ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. İnşallah.
Tekrar sizinle buluşmak dileğiyle o zaman. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Elmalı'dan sektörün lider firması Öz Ekintaş'tan firma sahibimiz Beyefendi Ahmet Tekin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.